Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ders çalışıyorum ama e, şey yapamıyorum. E, pardon, çalışmak istiyorum ama çalışmıyorum. Bir daha çekeceğim çünkü birazcık ses fazla çıkmış, müziğin sesi. Hemen başlayalım. Çalışmak isteyip de çalışamamak. Çalışmaya başlamak konusunda güçlük çeken öğrenciler bu güçlüğü şöyle dile getirirler. Çalışmam gerektiğini biliyorum ama çalışamıyorum. Kitabımı açıyorum ve kitaba bakarak öyle oturuyorum. Bilmiyorum neden bir türlü dersin başına oturamıyorum. Çalışmaya başlamanın bu öğrencilere zor gelmesinin sebepleri şunlardır. bir. Çalışmayı sevmemek. iki. O dersi veya o konuyu sevmemek. üç. Başka bir şey yapmak istemek. dört. Başarısız olmaktan korkmak. Ve beş. Kendi isteklerinin olmaması ve amaçlarının olmaması. Çalışmam gerektiğini biliyorum ama çalışamıyorum diyen öğrencilerin büyük çoğunluğu gerçekte anne babalarının veya çevrelerinin istedikleri ee, yerlere gitmek isteyen ya da üniversite programlarına gitmek isteyenlerdir. Yani ee, etrafında en fazla duyduğun rekabetle falan olsun yere gitmek istiyorsun diye aslında çalışmam gerektiğini bilip de çalışmıyorsun. Yani senin isteğin değil. Senin amacın değil bu. Bu öğrenciler ders dışında okumaya ve e, okuma yapmaya yani istekli ve ilgi olmadıkları için boş zamanlarında da zaten derse oturamazlar. Başka şeylerle yani dikkatleri gelişmemiştir başta. Problem bu oluyor. Kitap okumak bunu onun için geliştirir. Şeyde Gri Koç'un videosu var Sinan Canan'la. Bir başka ifadeyle bir sınavda veya okulda başarılı olmak ve bunlar için çalışmak bu öğrencilerin kendi amaçları değildir. Temel bu zaten sıkıntı. Yani motive olmamanın temel sebebi bu. Bir sınava veya bir üniversiteye gitmek e, senin isteğin değil yani. Ve senin amacın da değil. Yani sen oraya gitmek istemiyorsun. Başka bir hayalin var. Ya da olabilir. Ya da net değil bu. Onun için sorgulamak gerekiyor istediğin şeyi. Çünkü çok istediğin bir şeyi ertelemezsin. Sürekli ona koşmaya çalışırsın. Tabii zahmetini de kabullenmek gerekiyor, o da var yani. Bu açıdan bakınca gençlerin zorlanmalarına şaşırmamak gerekir. Çünkü bir başkasının amacı için insan ancak bu kadar gayret harcar. Bunlarla ilgili bayağı bir video attım. Hayatın amacını bulma, işte kendinin amacını bulma, işte senin isteğin mi başkalarının mı? Yani genelde tıpla benim bölüm ve psikoloji üzerinden gitti de başka bölümler için de geçerli yani.
Ya hukuk için de mesela sen, sen mi hukuk istiyorsun? Ailen, çevren mi buna çok değer veriyor diye bunu yapmak istiyorsun mesela? Ne bileyim belki sosyolojiye, belki felsefeye, ne bileyim başka tür alanlara, tarihe, edebiyata, coğrafyaya belki ilgin olabilir. Ama şu da var, üniversite okumak için illa ki, ya o, o onu öğrenmek için illa ki üniversite okumak da gerekmiyor. O da ayrı bir şey. Ama mesleği de sevdiğin, istediğin şeylerden seçmek e, yorulmamanı sağlar. Yani çalışmış olmamanı sağlar aslında işte. Konfüçyüs'e göre der ki sevdiğin işi bir yapıyorsan bir gün bile çalışmış olmazsın. Ders çalışmak için öğrencilerin kendine ait bir sebebi yoksa yeterince verimli çalışması mümkün değildir. Çalışmaya başlamak ve sürdürebilmek için çalışma sebebinizi belirlemeniz. Evet, dediğim gibi yani kendine ait bir amacın olması ve isteğin olması gerekiyor. Çalışma hedefini belirlemen gerekiyor. Ee, çalışmaya başlamak ve sürmek için çalışma sebebinizi belirlemeniz gerekiyor. Yaşamak için de aynı şey. Yaşamak için bir sebebin olması lazım yani. Diğer türlü e, sürüye takılmış rutinlerin içerisinde ömrünü harcamış olursun yani. Ve yaşadığın hayat aslında senin istediğin hayat olmaz. Kurban olursun. Neyin kurbanı? Çevrenin kurbanı olursun. Yani ya istediğin olmayı seçeceksin ya da çevrenin kurbanı olmayı seçeceksin. Onun için hayallerine biraz önem ver. Ancak sen onları yaratabileceksin. İşte bir sebebi olmadığı için çalışmak istediklerde çalışamadığını söyleyen, ha şuna devam edelim. Çalışmaya başlamak ve sürebilmek için çalışma sebebini belirlemeniz, amacınızı saptamanız, zamanınızı öncelikleri, öncelikler doğrultusunda düzenlemeniz, yani kafaya önceliklerini takman. Böyle olduğu zaman zaten boş videoymuş, zartmış, tutmuşa vakitin kalmayacak zaten, ayırmayacaksın. Ee, ama kendi istediğini bulursan, kendi sebebini. Ya bu arada yani imkan yaratılır ya. Korkmamak gerekiyor ama. Yani insanların e, hür iraden var aslında. Ya. Çevrendeki insanlar ne kadar baskı da uygulasa sana bir şey için seçmemeyi sen seçebilirsin yani. Çok zor bir şey, cesaret gerektiren bir şey bu. Çünkü herkes sana yapman gerekeni söyler. Sen ama kendi içindeki isteğini dinlemen lazım. İçin senin ne söylüyor? Duyguların ne söylüyor? Onlar çok daha bilge. Senin için daha fazla ilerisini görüyor aslında. Yani onun için de duygunu hani dinleme de mantığını kullan diye böyle aptalca bir söz var ya, aslında mantık çok yüzeysel bakıyor. Çok ilerisi için. Çünkü seni tanımadan aslında mantık karar veriyor. Duygusal sistemin ama sezgisel sistemin birçok parametre süzgecinden geçiriyor ve buna göre senin reaksiyonlarını üretiyor. Tabii ki hataları da olabilir, terbiyelenmeli. Onun için de resilience diye bir kavram var. Duygusal olgunluk yani. E, duyguların da tabii ki bir e, terbiyelenmeli aslında. Duygusal olgunluk diye bir şey yani resilience denen kavram.
Ee, onunla ilgili duygusal beyin ve E Q diye bir şey var. Duygusal zeka. Bu beceriler geliştirilebilir mesela. Yani şey diyeceğim, bu, bu içinden gelen hani istek gerçekten e, önemli. Ama içinde dediğim gibi bir de dürtü var. E, cinsel dürtüler olsun, ne bileyim e, başka açlık dürtüsü olsun. Ya bu dürtüler de terbiyelenmeli. Temel dürtüleri işleriz olmalı bir tane videoda. Ama e, Doodle diye bir kitap var. Ekonomi Nobel ödülü almış. O işliyor. Daniel Kahneman işler güzel. E, ve e, şey İrrasyonel kitabında irdeliyor bunları. Ne tür dürtüler var, ne tür sıkıntılı dürtüler var. Onları şey yapıyor, irdeliyor. E, ama aslında mantığını dinlemek o kadar da mantıklı olamayabiliyor yani. Yani şey aslında. E, dediğim gibi için o kendine her gün bunu sorman lazım yani amacım ne, ben ne istiyorum. E, ve dediğim gibi onları aslında dinlemek gerekiyor ya. Duygusal sistem çok daha fazla, çok daha bilge. İçinde bir bilge var, onu susturmamak gerekiyor. Ya içindeki çocuk da denebilir buna. Çalışmaya başlamak ve sürdürmek için dediğim gibi amacını saptayacaksın. Zamanını öncelikler doğrultusunda düzenleyeceksin. Çalışmak için kendini düzenleyeceksin. Kendi kendinin koçu olacaksın yani. Çalışma başarı konusundaki e, endişelerini ve olumsuz düşüncelerini de ortadan kaldıracaksın. Çalışmak istedikleri halde çalışmadıklarını söyleyenlerin büyük çoğunluğu çalışmak için kendilerine ait gerçekten benimsedikleri bir sebepleri olmayanlardır. Bu durumda öğrencilere doğru bir arkadaş grubu seçerek çalışma programı yapma ve uygulamayı öneririz. Ya da kendi kendini disiplin etmeyi önerirler. Ya da öneririm ben yani. Önerirler diyorum çünkü e, önemli olan zaten kendinin lideri olabilmek. Bununla ilgili Robin Sharma'nın güzel kitapları var, liderlik diye. Liderlik becerileri var. E, iş hayatında mesela. Bunun eğitimleri var. Belki onunla da ilgili bir video yaparız. Çalışmakta zorlanan bütün öğrencilere, kendinin liderliği olmakla ilgili. Çalışmakta zorlanan bütün öğrencilere söyleyeceğimiz son söz şudur. Büyük bir yarışta başarmak için terlemek ve zorlamak kaçınılmazdır. Terlemeden ve zorlanmadan başarıya ulaşmak mümkün değildir. Bir yarışa başlarken bunu göze almak gerekir. Çalışmaya başlamakta veya sürdürmekte büyük güçlük çeken öğrencilere yapabilecek öneri bir veya iki kişi birlikte çalışmak veya günlük ve haftalık çalışma programları oluşturmak ya da yapacağın şeyleri yazmak, yani günlük ve haftalık ve programı uygulamaktır. Sosyal uyumu kullanmak önemlidir. Çevrendeki insanlar da olabilir. Şu an evindesin ya. Evinde ailenle birlikte çalışabilirsin. Kardeşlerine falan. Sosyal uyum ve grup baskısı eğer doğru arkadaşlar seçilmişse çalışmayı kolaylaştırır, dikkat kopmalarını da azaltır.
Özetle zamanı kontrol et, zamanı yönetmek hayatı yönetmektir. Zamanı kontrol edemeyiz. Bunu ama bırakmak gerekiyor. Yani kitap zamanı kontrol etmiş demiş de batılı bakış açısıyla yazdığı için adam zamanı kontrol etmeye çalışırsan sürekli kaygılı ve stresli olursun. Böyle bir şey olamaz. Zamanı zamana kendini adapte etmek. Zamanda akışa girebilmek. Bir saniye. İşte başarılı olabilmek için enerjinizi günlük öğünlerini getirin, e, gere, getirdiklerinin peşinde harcamakla değil, amaçların doğrultusunda kullanmak önemli yaşar. Kafaya takmama sanatı da işe yarayabilir bu konuyla ilgili. Kitabı yani. Ama önceliklerine vaktini ayırmak. Zamanı öncelikler doğrultusunda kullanabilmek için uzun, orta ve kısa dönem amaçlar belirlenmeli. Amaçlar belirlendikten sonra her listede en önemli şeyler e, e, plan cetveli yapılarak bunlar yapılmaya başlanmalı. Yani e, amacını da aslında ya mesela beş tane yapacağım var, bunu da öncelik sırasına sokuyorsun o hafta için. En öncelikleri direkt yapıyorsun. Listenin en üstünde yer alan hayat amacınızın büyük bir harflerle kartona yazıp ya da her tarafa yazıp bunu görün artık ya bunu yapacağım, bu olacak. Ders çalışma masanda, kağıtlarında, yani bunu görmek sürekli seni sürekli motive edebilecek bir şey. Böylece dersten başınızı kaldırdığınızda amacınızla karşılaşıp tekrar dörse, derse dönmenize mümkün olacak dönmeniz. Amaçlar motivasyon için temel oluşturur, davranışı yönlendirir. Birinci derecede önemli birden çok amacı bir anda gerçekleştirmek mümkün değildir. Multitasking deniyor İngilizce'de buna. Yani iki üç işi aynı anda yapmakta çok beceriksiziz. Yani becerikliği zaman mükemmel iş çıkaramazsın. Öyle diyeyim. Hata çok fazla yaparsın. Bu sebeple seçim yapıp gücümüzü sizin için en önemli e, ve e, en önemli ve kendinizi güçlü hissettiğiniz alana yönlendirin. E, grupta çalışmak önemlidir. E, çevreyle birlikte e, online şeyler de yapabilirsin arkadaşlar. Online etütler yani böyle WhatsApp'tan, Skype'tan falan. Yani birlikte çalışma gibi. Öğrencinin kendisine ait bir sebebi yoksa yeterince verimli çalışmaz. Temelde yatan sebep bu. Çalışmaya başlamak veya sürdürmekte güçlük çekenler bir arkadaş grubuyla yapacakları programı uygulayabilirlerse verimleri artar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.